Yüz görümlünü getirdim. Hadi alsana, aç. Hadi. Tam bir milyon. Sen istediğini aldın. Şimdi içeri gel. Nereye gidiyorsun?
Bırak beni.
Seninle bir anlaşma yaptık. Ben üzerime düşeni yaptım. Sıra sende. Direnme. Bu senin seçimin.
Bu anın sebebi ben değilim. Büyük laflar ederken ayağıma kadar gelip yalvarmadan önce düşünecektin. Aşk evliliği istiyordun değil mi? Bu evlilikten çıkacak aşk bu işte.
Yaklaşma bana.
Hiç öyle bir niyetim olmadı. Sen istesen de sana dokunmam. Sırf yaptığın seçimlerle yüzleşmeni istedim. Aklın başına gelmiştir umarım. Parayı aldın. Artık işi zorlaştırma. Yarın sabah o kliniğe gideceğiz.
İşte bu kadar. Saat işe yaramış. O gurursuz kız bile bu kadarına dayanamazdı zaten. Ben kazandım gecekondu gülü. Cihan bu gece de eski karısıyla aynı çatı altında kalacak. Sen de kendi çöplüğüne geri döneceksin.
Anne ben çok sıkıldım.
Ne yapalım bir tanem? Evcilik oynayalım mı?
Koca kızı oldu artık. Ne evciliği. Kaç kere dedim sana. Bir örgü başla ver eline.
Tamam anne. Yarın ip alırım. Film seyredelim mi? Hem mısır da patlatırız.
Ama amcamı da bekleyelim. O da bizimle seyretsin.
Bu gece gelmeyecek amcan. Ne yapacaksınız kendi başınıza yapın.
Amcam geldi işte.
Hayırdır oğlum? Niye geldi? Niye karının yanında değilsin?
Hadi gel anneciğim.
Sakın bir daha benim işime karışma.
Aa Cihan. O kızı hediye paketi gibi süsledin ama görünüşe bakılırsa pek işe yaramamış. Cihan paketin içinin boş olduğunu anladı herhalde.
Dün gece, ilk gece dedim. Kız çekinmiştir diye bir ses çıkarmadım. Ama bu gece... Oğlum cevap versene. Sen karının yanında kalmadıkça bu çocuk nasıl olacak?
Senin kafanda kurduğun plana göre olmayacak anne. Tüp bebek yapacağız.
Tüp bebek mi? İyi de ikiniz de gayet sağlıklısınız. Ne gerek var oğlum? İçin mi almadı yoksa o kızı?
Anne, yeter. Haddini aşıyorsun.
Kızın bir kusuru, bir sakatlığı mı var dedim. Yanında kalmadıysan vardır bir sebebi.
Ben öyle uygun gördüm. Kapat bu konuyu.
Cihan'ım, oğlum, yıllardır klinik kapılarında beklemedik mi biz? Kız sağlıklı, çocuk doğurmak için geldiğini biliyor. İşi daha niye uzatıyoruz?
Duymadın mı anne? Ben öyle uygun gördüm diyorum.
Eğer kız bir sorun çıkartıyorsa gidip konuşayım.
Bundan sonra hiçbir şey yapmayacaksın. Sen bu işe karışmayacaksın anne. Karı koca arasına girilmez. Bari bu sefer yapma bunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.